Real Madrid forması giyen Arda Güler, performansıyla her geçen gün ülke basınının gündeminde yer almaya devam ediyor. Teknik direktör Xabi Alonso'nun gelişiyle birlikte bambaşka bir profilde top koşturan milli yıldız için İspanyol basınında dikkat çeken bir haber yazıldı. R E A L I N Arda kararı, Real Madrid'e yakınlığıyla bilinen Defensa Central'in haberine göre dev kulüp, sezon başında Arda Güler için kritik bir karar aldı. Takımın en önemli isimlerinden biri, haberin devamında Güler'in şu anda Real Madrid'in en önemli isimlerinden biri olduğunun altı çizilirken, Alonso'nun onun yetenekleri ve oyun kuruculuğundan en iyi şekilde yararlanmak istediği kaydedildi. A N C E L O T T I dönemi P R O B L E M L I Y D I, ancak Arda Güler'in Carlo Ancelotti döneminde yedek kulübesine adeta hapsolduğu ve İtalyan çalıştırıcının sezonun büyük bölümünde genç futbolcuya güvenmediği vurgulandı. Ayrılığın eşiğinden döndü. Haberde Real Madrid yönetiminin, Arda Güler'in oynamamasından dolayı duyduğu memnuniyetsizliği ve birkaç kez kulüpten ayrılmanın eşiğine geldiğini Xabi Alonso'ya ilettiği aktarıldı. M O D R I C I N veliahtı, İspanyol teknik adamın, Arda Güler için ipleri eline alarak başarılı futbolcuya farklı profilde yeni bir rol verdiği ve Luka Modric'in veliahtı olma yolunda kendisini geliştirebileceğine inandığı yazıldı. Arda Güler'in de hem Kulüpler Dünya Kupası'nda hem de hazırlık maçlarında kendisini gösterdiği ifade edildi. X A B I A L O N S O, Arda'ya hayran, Xabi Alonso'nun, Arda Güler'in saha hakimiyetine hayran olduğu aktarılırken işler karıştığında sorumluluk alarak kilit rol oynayacağını düşündüğü belirtildi. yirmi yaşındaki futbolcu, Kulüpler Dünya Kupası'nda çıktığı altı maçta bir gol eksi iki asistlik bir performans sergilemişti.